Olsun. Şimdi Esemkulu mahallemizdeyiz. Muhtarımızın da bahçesindeyiz. Fıstık bahçesi. Burası yirmi dekar kadar bir e, alan. E, fıstık ağaçlarının özelliği bu bölgede çok yıllık olmaları.
Bizler sizlere göndereceğiz.
Yani burada e, vatandaşlarımızın anlattığına göre asırlık ağaçlar var. yüz yıl, iki yüz yıl, üç yüz yıl. Şu ağaca bakalım böyle. Gö- gövde zaten e, belli ediyor kendini. Siz bu köyde mi oturuyorsunuz?
Urfa'dan geliyoruz.
Hocam buyurun hep beraber. Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Benim de bahçem var. Senin var.
Öyle mi?
Evet.
Maşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hasatın bereketli olsun. Bir şeyler söylemek ister misin? Al bakalım. Prenses şöyle.
Fiyatlar düşük.
Evet.
Ya teşekkür et, vali gelmiş ayağına kadar.
Teşekkür ettim dedim işte. Teşekkür ettim.
Böyle söyle.
Bol.
Bol bir sezon. Var yılındayız.
Vardı.
Evet.
Teşekkür ederim. Buraya geldin.
Çok güzel bakmışsınız bahçeye.
Allah razı olsun.
Ee, defalarca sürülüyor, işleniyor, ilaçlanıyor.
Evet.
Gübre uygulanıyor. Sulama yok ama değil mi?
Sulama da var.
Sulama da yapıyorsunuz.
Bizim kendi imkanlarımızla yapıyoruz.
Ee, şöyle ağacın üzerine baktığımızda bereketi görüyoruz.
Yani daha önceden altı yüze.
Evet, o tarafı da alalım.